Onun için menzilde olan, çayda olalım, bahçede olalım, evimizde olalım. Şuhbet zamanı rahmet geldi. Şuhbet bir kanaldır. Bir faiz kanalıdır. Dükme var orada, dükme vurursun. Dükme nedir? Kalkan istiyorsun. Harap! Saadet'in benim evime gel diyorsun. Saadet menzil. Senin oradaki evine nasıl gelsin? İşte iki tane Sofi davet edersin. Sofi evine gelip bakarsın Saadet hop gelir. Sadatlar sufilerle beraber sadatın gelmesi manevidir. Her eve girer. Her sufinin ziyaretine gider. Mürşit. Ya. ya ama Mürşit eğer mürid istese gider. İstese gider. Şimdi biz burada ne olduk? Boş kaldık. Ne oldu değil mi? Ne dedik? Sayda. Şimdi gidin dağın tepesine de sayda değil orada da faiz gelir. Yani <laughs> sayda'yı nereye davet edersen Seyda oraya davete icabet ediyorum. Çünkü biz Seyda'yı istiyoruz, seviyoruz. Seyda geldi zaman ne olur? Rahmet gelir. Veys gelir. Bereket gelir. Nur gelir. Bak eskiden bizim Araplar vardı amcalar. Böyle yaşlı Araplar vardı. Böyle geceleri uyumazdı. Bir şehvet açardı akşam. Yatsıdan sonra herkes gözünü kapatıp kalp gözünü açıp dinliyordu. Doldura doldura kalpler doyuyordu. Hiç kimsede uyku yoktu. <laughs> Sabahlara kadar uyku kaçın. Şimdi bizim uykumuz niye var? Yarın! Biz kalptan dinlemiyoruz. Ha biri orada kasile sökülüyor, orada şahmet diyor, orada kalple dinlemiyoruz. Hayat biz gözümüzü kapsak kalpla hakikaten. Bu abi bir şeyler anlatıyor. Bu Saadat buna fişi dalmış. <laughs> Bu anlatıyorsa ben Saadat'ımda bir şey koparacağım diyorsa hemen kalple dinlemek lazım. Ben Sadat onu pompalı dolduruyorum. Ben anladın mı? Bir tek kelime bin işe işe yarıyor. Bir kelime. Burada alırsın. Bakarsın gittiğin yerde senin işine yarar. İşine yaramasa komşunun işine yarar. Komşun varsa arkadaşın işine yarar. Hiç başına salat kimseyi konuşturur. İlahi diyoruz. İlahi ilahi bize bir ilahi söyle. Peki bu ilahi nedir? Zati ismi üzerinde. Yani Allah'ın rahmeti demektir. Mürşidin faizi demektir. Resulullah'ın nur rahmeti demektir. Bu üç tane faiz birleşiyor. Allah'ın rahmeti, Resulullah'ın faizi mürşide gelin, mürşiden müride geçiyor. Nasıl bu mücerralar hepsi gelmiş? Bir trafoğa bağlanmış. da lampalara dağıtıyor. Şimdi Sayda Hazretleri bize trafo olmuş. Ama biz direk olmuşuz, biz lamba olmuşuz. Bu lampanın orada da bir tane şartel vardır mı? Şartel nedir? Yemelim be! Yedi beş taslak vardır. Kalp anı dinlemektir. İstiyoruz ya kavsimiz. Hımmmm! Menzilde, menzilde. Bak, sesim kavsa gidiyor, haş burada. Yemin ederim menzilde istemezseniz, öyle geldiniz gibi gidersiniz. Hımmmm! Boyunuzu dökmeseniz, eğer bir rüzgârı dökmeseniz, eyvah, eyvah diye üzülmeseniz, eyvah, ben burada geldim. Benim mürşidim, beni şifalımı mı doğdun? Doldurup da bir rütbe makam için değil, birileri istifa etsin diyor. <laughs> biz burada malımızı götürürüz, babamızın malı <laughs> Bu sanatın malıdır. Bize veriyorsa, kelli mübarek olsun, götürdüğünüz ilaç satmak için varız biz. Biz satıcı olalım. <laughs> Mahallede, evde, komşuda, orada, burada <laughs> bu saadetin <'ın> faizini anlatmasınız. <laughs> Hepimiz mahsuluz. <laughs> Şimdi Sayda Hazretleri her mahalle gidemez ki. Her makara gitmez ki zahir. Madem ki gidiyoruz, gidip orada anlatmamız lazım. Yeter ki seyda diyelim, yeter ki menzil diyelim, yeter ki vakit. <laughs> yani sad ekten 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 oluyor. İşte oradan oraya o bir bulaşık hastalığı gibi. Bak, bir kişi geldiniz belki. İstanbul'da zamanla on kişiydi. Şimdi on binlerce insan geliyor. Şimdi bu abiler gitmiş orada ve ne yapmışlar? Ve ne? Sayda böyle cami, böyle medrese şey bak! böyle sohbet böyle derken işte biz böyle İslamiyeti böyle kazandırıyoruz sadat-ı Yok bana ne, kimin ne hali varsa gülsün. Yok Allah. ya yılan bin yaşasın, yılan bugün yaşadı yarın seni de ısırır. Yılan, bir gün komşunu ısırmış yarın da sıra sana gelecek. Kötülük de, iyilik de. Çapayla olur. İki tane hırkız lauz demiş Eskiden iki bir köyde olsaydı, demiş sana da on tane arkadaş bulurdu. On tane arkadaş buluyor, ben şimdi de buluyorum. Harap! E bir Sofi on tane arkadaş bulamıyorsa, demek ki Sofi'den zayıf vardır. Sofi ben yapmıyor. Sofi'den mürşid sevdası yok. Din sevdası yok. Aşk-ı Aşkı peygamber sevdası yok. Biz bugün kimler için yapıyoruz? Burada burası. Kimin kapısıdır? Resulullah'ın kapısıdır. Müslümanlar üzülmesin diye. Müslümanlar ezzet görmesin diye. Müslümanlar hep güzel yaşamalı, güzel istemeli, güzel yemeli, güzel konuşmalı, güzel oturup güzel kalkmalıdır. Eğer güzel hareketler yaparsak Resulullah sevinir. Resulullah sevinirse sahabalar sevinir. Sahabalar sevinirse kabileler de sevinir. İmanı kamil olan Müslüman da sevinir. Ama kötülük çoğalırsa şeytan sevinir sadatlar üzülür. Sadatların üzülmesi, üzülmemesi için her yerde baş işiniz, işiniz nedir? Anlatmaktır. Sen kira anlatacaksınız? Menzili şerifi anlatacaksınız. Kaside öğreneceksiniz. Kaside söyleyeceksiniz. Zikir çekeceksiniz. Kur'an okuyacaksınız. Oy. Arkadaşlara gidip geleceksiniz. Hastalara baş vereceksiniz. Yani böyle gevşek davranmamalıyız. Gevşek davranırsan bizim düşmanımız fazla davranıyor. Bravo. Nefis şeytan hiç durmuyor. Nefis şeytan hiç durmuyor. Bu nedir? Parlama nedir? Ondan ne bilmiyor. Hiç adam. Bir dakika diyor arkadaşlar geliyor. O zaman bizi, biz üzülürüz. Mahallede zahmet çekiyor. Niye çekiyoruz? Bizim etrafımız hep sofya olursa biz de rahat ederiz. Bizim etrafımızda sofya olmasa, gerçek mümin olmasa biz de eziyet çekiyoruz. Esrat çekiyoruz. Anladın mı? Yani bana ne demeyeceksiniz? Bana ne? E, kim ne yaparsa yapsın, Bugün o kötülük yapıyorsa sana gücü yetmiyorsa oğluna yaptırır, o komşuna yaptırır, arkadaşına yaptırır, tezene, halen yaptırır. Onun için birlik beraberlik olalım. Bu doğudur, bu batıdır, bu Kürt'tür, bu Türk'tür, bu Laz'dır. Dini İslam'da böyle bir şey yok, tek dindir. Tek Müslüman tek dine sahip. Dini İslam. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Tarikatımız Nakşibendi tarikatıdır. Diğer tarikatlar da haptır. Ama biz bugün Nakşibendi tarikatına bakarız. Nakşibendi tarikatına çalışmak zorundayız. Bir tane dergi alıyoruz. O dergi dünyanın başka bir ülkede onunla vakıf açıyorlar sanatta. Yani o verdiğin 5 milyon para boşuna gitmiyor. O verdin 50 milyon para boşuna gitmiyor. Keşke bir bilsek nelere mal oluyor. Nelere? Bugün sanatlar 100 yıl önceyi düşünüyorlar. Onlarla yatırım yapıyorlar. Yapsaydı azaltanı geçen sene cam yaptı. Bak geliyor. Gel. Bak kule yapı yetmiyor. Ne <laughs> E bu Resulullah'ın kapısı boş durmaz ki kıyamete kadar devam edecek. Bu kıyamete kadar bu sofilik devam edecek. Bu irşat kıyamete kadar devam edecek. Onu öyle düşünmemiz lazım. Böyle küçük düşünmemek lazım. Şöyle lafha büyümüş diyorlar. Lafha büyüyoruz daha <laughs> geniş düşünmemiz lazım. Fazla zikir çekmemiz lazım. Fazla ıslıbal çekmemiz lazım. Fazla rapta yapmamız lazım ki Bu ateşi bela söndüreceğiz. Dünyada ateş sordu. Seyyid Hazretleri Sultan Hamaraş dedi. "Gedi hava kaseye, nager ya. Nizan'a cahdeser-i İslam." Dedi, "Dünyayı gezme İsmet. İslam'ın başına neler gelmiş haberi mu? yoktur. Çünkü şahadatlar manevi gözüyorlar, biliyorlar. Kimler ne ak buğ çekerse Dünyanın öbür ucunda bir Müslüman acı çekiyorsa Seyyid Hazretleri burada rahatsız olur. Haber olsun. Sizin haberiniz olsun. Yani. Çünkü neden? Seyyid Hazretleri <laughs> bu Müslümanların Allah tarafından görevlendirilmiş bir evladır. Ya Allah! Resulullah tarafından no! görevlendirilmiş bir evladır. Seyyid de söyledi. Dedi şu ben Gavs-ı Saniye cesaret sordum. Sultan Hazretleri'ne cesara edip sormadım. Seyda Hazretlerine sordum. Dedim ki kurban bu nedir yani? Ben de alımım. Benim adresem var. Hiç kimse gelmiyor bize. Cemaat katılmıyor. Peki siz ne yapıyorsunuz da bu insanlar geliyor? Dedi Seyda tevessüm etti. La keyf etti. Dedi melek etti. Sen çocuk musun? dedi bu Allah peygamberi işi dedi. Biz ne yapalım? Allah yaptı. Peygamber yaptı. Şimdi bu Allah ve peygamber tarafından açılmış bir kapıdır. Şeyda Hazretleri davetçidir. Bizi davet ediyor maddi olarak, manevi olarak. Manevi size gel diyor maddi de bir kişi geliyor vasıta oluyor. Vasıta, vasıta bir vasıta ile <laughs> Buraya niye geldik? Bir mürşidi kamile bağlandık. Nedir bu? <laughs> Nasıl? Trafo düşün. Trafo'ya biz de bir ampul olduk elhamdülillah. Bir <laughs> <O> gelen ceyran <laughs> bizim de bir lambamız var. Bir kalbimiz var. O kalbi mürşide bağladık. O Resulullah nuru no! bize de aktarmaktadır. O rabita budur ha. 25 hastak var çekiyoruz ya. Rabita rabita dedin de o müşüdün Resulullah'tan aldığı nuru bize de aktarıyor. O kalp ki girse, nur girse orada zulmen kalmaz. Zulmen nedir? Buğuzdur, haseddir, kibirdir, bencilliktir, gururdur. Dünya sevgisidir. Bunlar hepsi haram olan şeylerdir. Bunları çıkarmak mesele. Hiçbir doktorun gücü yetmez buna. Ancak ve ancak o Resulullah'ın nuru mürşidin iki kaşın arasına kalba giriyor, kabir temizliyor. Başka hiçbir güç oradaki zulmeti çıkarma hiç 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 bir doktor alamaz. Hiç bir bilgi. Bilim adamı bilmez. Ancak o nur bilir. O estağfirullah diyoruz ya. Ancak o Allah kelamı giriyor. İki düşmanın bir arada oturmadığı gibi zulmetle nur bir arada olmaz. Ya nur olacak, ya zulmet. Bak, siz niye öyle hemen ha! kulak veriyorsun? Demek ki o kalpteki nur. Eğer o kalpte zulmet olsaydı, insan sağır olur, sağır. Bu kulaklar değil. Bunlarla dünya işleri öğreniriz, ahiret işleri unuturuz. Bu kulaklar. Ama kalp kulağı bize ahiret işleri de öğreniriz. Hayvan ölüm vardır. Hayvan, Allah'ın emridir. Hayvan, peygamber, hayvan. Bunları ne yapıyoruz? Baba. Bunları kalpla dinlemek zorundayız. Bu kulaklar vurdu, düşüyor. Bak, camilere girin, cuma günü. Hoca anlatıyor. Kimse kalp kulağıyla dinlemeyecek. Ancak Nakşibendi dinliyor. Dışarı çıktı zaman sorusu. hoca ne dedi unutmuş. Çünkü adamın kalp kulağı çalışmıyor ki. Çünkü Baba. adam kalbin üzerinde zikir çekmiyor ki. Çünkü o kalp ki Allah'ın nuru girmemiş ki. Onun için dışarıda Soruyorsun abi, hoca bir şey anlattı mı? Anlattı bana da <laughs> <laughs> Sebebi gelince, kalp çalışmadığı için. Bu tarikat, <laughs> kalp pazarı çalışıyor. Kalp ki Allah'ın nuru geliyor. Orada kim? Boğaz Hasan, ırkçılık çıkıyor. Allah'ın nur rahmeti geliyor. Resulullah'ın aşkı rahmeti geliyor. Diyor Fani Resul, Fani Resul biz gideceğiz, Resulullah'la görüşmeyecek. Kalp ben Resulullah'la görüşmeyecek. Seyda Hazretleri'yle baş başa oturup konuşacak halimiz yok. Seyda Hazretleri muhabbeti kalbimize girerse her zaman